Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Gaziantep'teyiz. Gezilecek, görülecek çok yer var burada.
Aşırı çok yer var.
Müzeden tut camisine, işte her yeri o kadar çok.
Bakırcılar çarşısına her yerde yani. Ama zamanımız <laughs> kısıtlı olduğundan dolayı yani gidebildiğimiz yerlere gidebildiğimiz yerlere gitmeye çalışacağız.
Bakalım. Her yere gidemeyeceğiz ama. Aynen.
Öyle diyelim.
Kebap. Kebap.
Şu şu. Buradan aradan ara sokaktan gireceğiz. Sonra dümdüz yürüyeceğiz, dümdüz yürüyeceğiz. Oradan yoldan karşıya geçeceğiz. Ara sokaklardan geçeceğiz. Sonra ana yolda çıkacağız. Ondan sonra oradan devam gideceğiz.
O kadar uzak mı?
Evet, altı yüz beş yüz metre.
Lezzet Diyarı Gaziantep'ten herkese merhaba. Gaziantep'e vardık, otele yerleştik. Bu yaptığım affedin. Çok bilinen ve tanınan bir restorana geldik. İmam Çağdaş ismi. Söyleyeceğim.
O kadar diyorsun. Muhteşem. Lahmacunu gerçekten içini el işiyle hazırlıyorlar yani. Robota çekme falan yok. İnce ince kıyılmış. Bu çok güzel.
Kebaplarımız geldi.
O kebaplar da gelmiş.
Ortaya bırakıyorum kebapları.
Olursa.
Şöyle yoğurtlu kebabımız, sarımsaklı kebabımız.
Of. Hı hı. Bu da Ali Nazik. Tamam. Şöyle ortaya koyalım. Aynen. Süper.
İstediğim terbiyeli kuşbaşı da geliyor hemen.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet arkadaşlar.
Ne? Ya ne? Bu ne? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kendinden geçti.
Kebap. Bu ne? Ay nazik.
Ali Nazik. Sarımsaklı.
Sarımsaklı kebap.
Sarımsaklı kebabı alma sebebim de zaten mevsim kebabı olarak geçiyor. Çünkü şu an tam sarımsak mevsimi olduğu için sıkılırken beni de düzgün çekebilirseniz memnun olurum. İlk önce bir lahmacunu bitireyim de gözüm kalacak yoksa. Of. Eyvallah ustam. Hepsini yiyeceğiz. Bu arada kuzu etim de geldi, kuşbaşı. Nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama yiyeceğiz.
En iyisi yavaş yavaş ye.
Bence de, çünkü daha lahmacunun tadını kaybetmek istemiyorum. Bir elinde lahmacun, önünde yoğurtlu kebabı.
Ama çok güzel. Ne ya?
Of. Of.
Ha, buraya taşınıyorlar.
Sarımsak böyle ağır bir tadı yok. O kadar böyle yufka ki yani ağır basmıyor. Kebapla beraber böyle muhteşem bir karışım oluyor. Eğer bu mevsimde buraya gelirseniz yani tavsiye ederim sarımsaklı kebap yemenizi.
Hangi mevsim?
Mayıs aylarında. Şöyle anlatayım. Eti ağzına atıyorsun ya, yutasın gelmiyor eti. Ağzında öyle bir lezzet dağılıyor ki durmadan böyle çiğneyesin geliyor. Terbiyelenmiş kuzu eti. Terbiyeli kuzu eti. Gerçekten efsane, efsane. Ben o dışında yiyorum da yani o sıkıntı değil.
Ha şunu, şunu yiyeceksin abi.
Tamam abi. Eyvallah. Sağ olasın. Ağzına atıyorsun ya, sarımsak tadı gelmiyor. Alır mısın?
Sarımsak tadı geliyor canım. Sarımsak yani.
Ya sarımsak tadı ama yani o kadar ağır, ağır bir.
Çerez gibi. Sarımsak.
Baştan düşünüyorduk yemeyiz diye ama şu an kalan ne? Ali Nazik'ten biraz kaldı. Ee, kuzu eti bitti sayılır. Bitti yani. Bitti sayılır değil, bitti. Bir de benim sarımsaklı kebabım kaldı yani. Öbürküleri ye, yerken buna zaman bulamadım.
Bu sarımsak özelliği neymiş şimdi?
Direkt bağından kopardıkları gibi kurutulmadan kızartılıyor işte. O yüzden acılığı almıyor kurutulmadığı için.
Limonu sık. Pul biber, tuz at, dürüm yapıyor abi.
Vallahi.
Ekmeğin içine.
Tamam abi. Yapacağım. Şunu da soyayım da yapacağım onu da.
Evet. Bıçakla şuna bir şeyler üç, küçük küçük şey söyle.
Tamam. Tamam.
İstersen de elinle yapsan da olur.
Tamam.
Tuz, biber, limon sık. Ekmeğin içine dürüm yapıyor abi.
Tamam.
Çok lezzetli oluyor.
Eyvallah. Garson arkadaş önerdi, denemem lazım. Şimdi bunu buraya katıyoruz. Etleri kenara alıyoruz. Üstüne limon sıkıyoruz. Güzelce ezelim. Özenerek ezeceğim. Böyle ezme işlemi bittikten sonra güzelce birbirine katıyoruz. Direkt beğeni geldi. Yan masadaki beyefendinin yaptığını istedi.
Nasıl ya?
Bu beyefendinin yaptığı ne dedi?
Vallahi mi? <laughs>
Pul biber atmadan önce senin de denemeni istiyorum.
Kendi başına bir gurme ya.
O kadar değil.
Kendi Bunu
Kendi çapımda evet. Garson abim sağ olsun. Çok güzel bir fikir verdi.
sanki böyle sarımsak değil de çıtır çıtır gibi böyle. Salatalık yemişsin falan.
Değil mi? Bir de maydanozun tazeliği böyle farklı bir tat katıyor değil mi?
Abi bayılacağım artık.
Şu an pul biberi katmam lazım. Acılı seviyorum çünkü. İstiyor muydun bir tane daha?
Yok yok, yiyemem ben.
Tamam. Acılı bir başka lezzet veriyor biliyor musun? Neysek o değil mi? Yani ne fazlamız ne eksiğimiz yani.
Yani biz normalde de böyle yiyoruz.
O yüzden diyorum ya.
Bu da ağzımda kaldı.
İstiyor musun? Fazla acı değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pis almaya çalışıyorum.
<laughs>
Biraz acı var.
Sevdikçe böyle iştahlı da yapıyorsun, yiyorsun.
Evet.
Daha iyi.
Ondan değil mi?
Yemek yemeyi sevdiğini nereden anladın?
Aynı <laughs> aynı yorumu eşim de yaptı dedi. O senin kesin yemek yemeyi sevdiğini dediği için ondan sonra o tiyeyi vermişti dedi.
Öyle, öyle.
Harbi süper ya.
Değişik ya böyle.
Allah razı olsun yani.
Nereden gelmişsiniz abi?
Abi biz Avusturya'dan geliyoruz, Avrupa'dan. Ama aslen Trabzonluyum.
Öyle mi?
Eyvallah.
Bir çay daha alabilir miyim?
Kim varsa getiriyor.
Aynen.
Varsa. Ha.
Tamam.
Kafamı getiriyor.
Aynen.
Olabilir değil mi?
Varsa
Sonra kalkalım.
abi yemyeşil içerisi ya.
İçerisi. İçeride.
İçi, içi, içeride. Hmm.
Çıtır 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 bir konuşamadım. Çıtır çıtır bir ses geldi.
Hı hı.
Ben mi? Tadına bakayım mı?
Hı hı. Bak bence.
Bundan bir yarısını böyle yesem.
Hepsini al.
Çok olur.
Yarısını istiyorum. Küçücük. Burayı arkadaşlar direkt Bakırcılar Çarşısı'ndan çıktıktan sonra bulabilirsiniz. İmam Çağdaş Kebap ve Baklava.
Çağda. Okay, let's go. Bu arada yemekler çok fazla görünüyordu videoda, hani düşünen olursa yani yendi mi bunlar, israf oldu mu vesaire diye.
Bu, bu ha?
İnanmayacaksınız <laughs> belki ama gerçekten yedik. Ana menülerin hepsi bitti. Resmen süpürdük. Çok güzeldi çünkü. Sadece biraz mezelerden ufak tefek kaldı ve
Yani, ama açıkçası da yani mezelerden yani mezelerle karnımızı doyurmayalım dedik.
gerçekten orayı çekemedim maalesef. Hemen hızlıca topladılar. Servis de çok iyiydi zaten. Bu arada bizi servis eden beyefendiyi, abimizi, Arşan abimizden izin aldık.
Garson abimiz.
Öyle paylaştık onun da görüntülerini. Çünkü <laughs> sağ olsun hep anlattı zaten. Hani şunu şöyle yapın, bunu böyle yiyin falan, böyle daha güzel. İbo'nun da ne kadar <laughs> yemek yemeyi sevdiğini anlayan bir kişilikti.
Elle zaten dalınca yeme.
<laughs> Adam demiştir ya bu biliyor, bu işi biliyor bu adam.
<laughs> Adam bu adam canla canla başla yiyor bunu. <laughs>
Merhaba. Bakalım bir gezelim. Evet, elmacı pazarı.
Ha?
Alamazsın. Yasak. Karşısı direkt Bakırcı Çarşısı.
Direkt Bakırcılar Çarşısı.
O Antep fıstığı.
Antep fıstığı.
Aa.
Tamam. Eyvallah.
Aa.
Kendi lezzetine bak.
Eyvallah, sağ olasın.
Sıcak sıcak.
Bakarız.
<laughs>
Evet.
İsterseniz yardımcı oluruz.
İlla ki.
Bakalım tadına.
Yani almadan git, gidersek yani pişman oluruz.
Yok abi, benim canım tatlı olur. <laughs> Tabii vakumlayabiliriz.
Vakumluyor musunuz?
İsterseniz bir paket yapabiliriz. Nasıl isterseniz abla.
Tamam. Süper.
Susam pekmezdir mesela. İçindeki cevizi yerli cevizi hiçbir şekilde acı çıkmaz.
Hepsinin tadına bak. <laughs> Elim dolu.
Öbür tarafta abla bir ceviz suyu götür, ondan sonrasına bakarsınız. Derseniz fıstıktır, lokumdur, bunları deli paket de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Derseniz vakumlayabiliriz. Eğer gideceğiniz yerde bir sıkıntınız varsa kargoyla da gönderebiliyoruz dediğim gibi.
Hı hı. Kargoyla mı gönderebiliyorsunuz?
Tabii tabii Türkiye'nin her yerine kargoyla servisimiz var.
Peki yurt dışına? Evet.
Yani yurt dışına gönderdiğiniz zaman ekstra gümrük ücreti biniyor. O da size karşı yansıtıyorlar.
Evet.
Genelde biz ne kadar peşin ödeme yapsak da o size giriyor.
Evet.
Şey, yansıtıyor yani.
Evet.
Ne oldu?
Özel muska deneyeceğiz.
Tamam. Ne bu şimdi? Tam olarak neydi? Ben kaçırdım onu.
Dışındaki orijinal üzüm pekmezinden yapılır. İçinde hiçbir şekilde glikoz şeker bulunmaz dışındaki.
Hı hı.
İçindeki de orijinal şöyle boz fıstıktır. Orijinal Antep fıstığıdır.
Yoğun tadı var. Bir de fıstık o kadar tatlı geliyor ki yani böyle. Ağzı çevir çevir dur.
Yok fıstık var.
Aynen.
Ama hiç meşhur değiliz ona göre.
Yani bir gün meşhur olursak bakarlar o zaman.
Ya sıkıntı yok.
Özsever.
Şöyle çekelim.
İhtiyacınız olduğu her şeyi bulabilirsiniz.
Salçamız. Salçanın da tadına baktık.
Özel köy salçaları var. Tadına da baktık. Harbi şahane.
Kargo da yapıyorlar.
Kargo da yapıyorlar. Yurt içi, yurt dışı da yapıyorlar eğer yoğun istek olursa.
Evet, birkaç bir şeyler aldık ailelerimize, annelerimize, babalarımıza. Salça, Antep fıstığı, pul biber, <laughs> kargolatıyoruz. Çünkü e, annelerimiz, babalarımız Türkiye'de. Yani aslında normalde onlar da yurt dışında yaşıyor ama şu an Türkiye'deler. Onlara direkt kargo ile gönderelim dedik. Her şey taze, taptaze.
Ev yapımı nar ekşisi de aldık yani.
Aa evet doğru. Şu da orada şöyle gözüküyor.
Lezzeti yani marketten bulduğumuz lezzetler bambaşka yani hiç alakası yok.
Ay hiç alakası yok. Ben hayatımda böyle bir nar ekşisi yemedim.
Tatlısı yenilmiyor.
Oo.
Neredeyiz?
Şu an Metanet Katmer'deyiz.
Metanet.
Metanet. Katmerimiz de geldi. Nereden başlasam bilemiyorum. Bol kaymaklı bir de. Ama tadı acayip. İyi ki bir porsiyon aldık. İki porsiyon olsa bütün gün basam.
Bunu da yiyemeyeceğiz ki.
Yeriz yine ya. Sen yemesen de ben yerim.
Çok mu sıcak?
Sıcak. Yandı benim gibi.
Hmm.
Çok iyi değil mi?
Hmm. Ne?
Bu katmer.
Böyle ağzı dağılması, yumuşaklık. Bir de hafif böyle. Hani ağır da gelmiyor. Bu arada Gaziantep biliyorsun Türkiye'nin lezzet ve gastronomi şehri. Belli oluyor <laughs> zaten böyle bir şey. üç yüze yakın ya da üç yüz tane mi ne çeşitli yemek türü varmış Gaziantep'te. Türkiye'nin dediğim gibi lezzet şehri.
üç yüz tane farklı çeşitli.
Farklı yemek çeşidi.
Biz dün akşam kaç tane yedik?
üç, dört, beş, yok mezeleri de sayarsak. Mezeler sayılmıyordur belki.
Yemek çeşidi sayarsak beş var mı? Bununla beraber altı desek.
Bu da tatlı ama değil mi? Gördüğünüz gibi hiçbir fikrimiz yok.
Tek bildiğimiz şahane tadı var.
<laughs> Muhteşem bir yer.
Güzel tadı ama.
Ne tadı? Ne tadı? Fıstıklı kahvemizi içtik. Saat on iki. <laughs> Öğlen on ikide nargile içemezsin ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Antep'e geldim, bana böyle bir şey oldu. Böyle sürekli acıkıyorum. Bir kebaptır, lahmacundur.
Demin odaya girdik. Odaya girdik. Hava çok sıcak olduğundan üstümüzü değiştirelim dedik. Üstümüzü değiştirirken bana gelmiş diyor ki sen de açlık var mı ya? Bir şeyler yiyelim mi? Atıştıralım mı diyor.
Az önce yedik daha. Of.
Daha az önce katmer yedik, kahvemizi içtik. Şu an Bakırcılar Çarşısı'ndayız.
Değil herhalde burası. Bakırcılar Çarşısı şimdi girişi burası. Bu tarafa gidelim. Sağ olun. Kolay gelsin mi dedi bize. <laughs> Çok zor işimiz.
Çok zor.
Zincirlibedesten tarihi bir A V M olarak geçiyor. bin yedi yüz on sekiz yılında yapılmış, Hüseyin Paşa tarafından yapılmıştır. O zamanlar daha fazla ticari merkez olarak geçiyormuş. Günümüzde tarihi A V M diyebileceğimiz bir yer.
Şimdi bu yoğurtlu köfte. Ekşili ufak köftemiz var. Çok güzel. Tabaklama. Çağla aşı bu herhalde. Bu da yoğurtlu patates. Dünya bir ev olsaydı mutfağı kesinlikle Gaziantep olurdu. Öyle yazıyor.
Buna katılırım.
<laughs> Yine silip süpürmeye devam. Gaziantep, yani kısacası Antep <laughs> şehrimiz Türkiye'nin büyük şehirlerinden bir tanesi. Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin kesişme yeri aslında. Gaziantep eğitim, ticaret ve sanayi şehridir. Bu arada hala yaşanılan en eski kentlerden birisidir. Halkı çok kalabalık ve hala da aynı şehirde yaşayan, yıllardır burada olan, göç etmemiş halkı mevcut. Neredeyiz?
Zeugma Müzesi.
Zeugma.
Zeugma.
Şimdi Zeugma nedir? Bu bir şehirdir. Büyük İskender'in general Büyük İskender'in generallerinden biri kurmuş bu şehri. Eşiyle beraber hatta. Ha,
<laughs>
öbür taraftan zannettim. Hadi yeniden. Hayır hayır. Zeugma tarihin başladığı yer değil. Poseidon. Şeyde de vardı bu ya. Sünger Bob. Ya filminde galiba.
Filminde vardı.
Şey diyordu.
Hani
Bir şey getirmesi gerekiyordu. Ha şeyi çalınıyordu.
ha, yok bir şey getirmiyor.
Poseidon'un tacı çalınıyordu galiba. O Sünger Baba emir veriyordu görev olarak, işte ben getireceğim falan diyordu.
Görev olarak. Teşekkürler bu gereksiz informasyon için.
<laughs> Şimdi bu aslında resim şu. Bak oradan göster.
Evet.
Kullanılan parçalar, işte renkler vesaire dünyanın en önemli mozaiklerinden birisiymiş. Fakat doksanlı yıllarda zaten çoğu, buradaki çoğu mozaiklerin eksik parçaları, çoğu eserlerin parçaları yok çünkü çalınmış.
Çoğu eserlerin
<laughs> Yani bunlar da kazılar sırasında ortaya çıkmış, işte çalınmış olanlar,
tam çalıntı esnasında yakalanıp ihbar edilmiş koskoca tablodan kalan eser sadece etrafı ve köşedeki geri kalan bölümler şu an projektör sayesinde yansıtma yapıyorlar.
ihbar edilmiş, işte şu, sadece şu bölgesi. Gerisi çalınmış ya resmen.
Maalesef yok.
Çok enteresan. Ülkeden kaçırmışlar artık, bir yere nereye kaçırdılar?
Buradan herkese sesleniyorum arkadaşlar. Eğer bunu aldıysanız lütfen geri getirin.
Lütfen geri getirin. <laughs> Mozaik ustamız İbrahim Çebi.
Aa, yanlış.
Olmadı mı?
Yanlışmış.
Çekemiyorum.
Gel oğlum sen doğrusun ya. Allah Allah.
Ha, bozulmuş.
Aynı bu şekilde işte tarihi eserlerimiz hiçbir zaman birleştirilemiyor.
Tabii ki yine yanlış bilgi verdik. Şöyle düzeltelim. Her eksik olan görüntüler, resimler, eserler çalıntı değilmiş. Yani eksik parçaların bazıları da doğal olaylardan, doğal sebeplerden dolayı bulunamamış. Sadece böyle kazısı ortaya çıkmış. O da bir örneği de Dülük mozaiği. Dülük antik kentinde bulunmuş Gaziantep'te.
Ama bence bu çalınmıştır.
Ama bakmam lazım. <laughs> Tahribata uğradığı anlaşılmıştır.
Yani çalınmış.
Tahribat yani zarar görmüş. Bu Çerçili mozaiği Çerçili ve Arfalık köyleri arasında bulunmuş. Kocaman böyle halı gibi. Bunda da mesela hani eksik olan yerleri veya tam olarak çıkmamış belki ufak tefek yerleri. Yüzeye çok yakın olduğu için tarımsal faaliyetler nedeniyle zarar görmüş, tahribata uğramış. Dediğim gibi tahribat ne demekmiş? Zarar görmek.
Küçük ya.
<laughs>
İlla haklı çıkacak ya.
Evet. <laughs> Kahvaltıdaki kadınlar mozaiği.
Ben haklıyım yürüyüşü.
Kahvaltı. O da kahvaltı.
Bence bu kadınları terk etmişler. Müzenin en önemli eserlerinden biri de.
Çingene kızı. Aa, Çingene kızı mozaiği buradaymış.
Niye sessiz konuş?
Bilmem.
Çingene kız. Evet. Bu neydi öyle?
Çok acayip. Çingene kızı mozaiği Gaziantep'in sembolü.
Gerçekten çok büyüleyici Çingene kızı diyelim. Zamanında işte tarihi eser kaçakçıları o alanda tarihi eser kaçakçılığı yaparken Çingene kızı dediğimiz ya da mozaik yer altında kaldığı için onların gözünün önüne çıkmamış. Yani bulamamışlar. Tabii sonrasında devlet tarafından yapılan kazılardan sonra yeryüzüne çıkan kadın resmi kazıcılar tarafından, arkeologlar tarafından bulunduğunda Çingene kızına benzetildiği için aa bak Çingene kızı demişler aralarında ve ismi öyle Çingene kızı olarak kalmış.
Aslında en önemli özelliği de kendisine bakanın her yönden takip edilmesi. Bu göz tekniği, yapılan teknik aslında Leonardo da Vinci,
Leonardo da Vinci.
Leonardo da Vinci <laughs> Mona Lisa eserinde kullandığı teknikle aynıymış. Ne oldu şimdi? Biz niye böyle bir gerizekalılık yaptık?
Biz bu gezimizde kaleye çıkmayı beceremiyoruz. Kaleleri fethedemiyoruz.
<laughs> Gaziantep Kalesi'ne geldik ama geç kalmışız. Yani bu kale açıkmış herhalde.
Maalesef yetişemedik.
Aynen.
Kalemize giriş yapamadık. Yani kaleyi fethedemedik.
Üzücü. Üzdü.
Örnek manav. Herkese örnek bir manav.
Ya her yerde polen alerjisi olabilir mi insanın ya? Ay dur.
Olabilir.
Niye olmasın?
Hayatımı kurtardım.
Dünyadayız. Teşekkürler. Yoksa motor eziliyordu. Ahtani Camii.
Restorana oturur oturmaz bunların gelmesi, yani hiçbir şey söylemeden böyle nasıl bir mükemmellik
Çok güzel. Yiyebilir miyim?
ye. Her gün lahmacun, çiğ köfte, kebap,
Neyin tadına bakacağım?
küsleme.
Kuzu etinden.
Çok güzel. Hmm.
Şahane değil mi?
Hafif acı sanki.
Acı mı?
Bana mı öyle geldi?
Oo.
Bilmiyorum.
Daha da güzel. Tam benim ağız tadıma layık. Ali Nazik'in tadına bakacak mısın?
Bakın.
Bak.
Yaprak Ali Nazik bu arada. Öyle bir şey. Çok güzel.
Simit kebabı var, fıstık kebabı var, küsleme var, başka ne var şey var?
Çiğ köfte.
Bu da ikram olarak geldi.
Yarısı ikram zaten. <laughs> Ya da menünün içinde diyelim. Yine silip süpürdüğümüzün bir kanıtı. Bunu da bitireceğim, daha yiyeceğim.
Ama daha bitmedi.
<laughs> Garsonlar genelde İbo'nun ne kadar çok yemek yemeyi sevdiğini anlıyor herhalde.
Severek yemek yediğimi anlıyor. O yüzden
Ve sürekli bir şeyler vermeye çalışıyor.
bir et parçası daha gelecek.
Ne gerçekten?
Bilmiyorum, yağlı bir şey dedi. Kuzu, yağlı kuzu eti mi dedi?
O kadar şey yemişsin. Bitmiş. Bu ne?
Bu kuzu. Kuzu herhalde. Yağlı tarafından böyle. Ama neresi tam bilmiyorum. Onu öğrenmem lazım.
Allah'ım. Ama güzeldi.
Hmm. Şu an sadece kızarık yağını attım ağzıma.
Hı-hı.
Yağı bile şahane. Bu kadar yumuşak et yememişsindir. Bıçağı atar atamaz direkt yarılması. Sıcak daha.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Çay da geldi. Of. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Antep macerasını bitirdik. Birkaç gün daha kalsaydık herhalde. Yeme içmeden hastanelik olurduk herhalde.
Büyük ihtimal.
<laughs> Beğendiyseniz eğer abone olmayı unutmayalım ve altta beğeni tuşuna basmayı unutmayalım.
Umarım gelmek isteyen gelebilir gerçekten. Görülmesi gereken ve tadılması gereken tat
Daha çok tadılması gereken bir şehir.
efsane yemekler var. O yüzden gönlünüze göre olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Görüşürüz.